Site dışı SEO çalışmalarında backlinkleri işliyoruz. Backlinkleri nasıl, hangi araçlarla nasıl bulabileceğimizi, bunların bulduğumuzda bize verilen bilgileri nasıl analiz edebileceğimizi ve ne olduklarını gördük. Bunları Analytics'le de Webmaster Tools'la da bulabiliriz. Ama bu araçlar bize daha detaylı bilgiler verir. Bunları da kullanırız, onları da kullanırız. Burada mesela diğerlerinde tam anlamıyla göremeyeceğimiz işte alaka bilgisi, ondan sonra anchor text'lerini görebiliriz. O açıdan araçları kullanalım. Araçlar önemli. Backlinklerle ilgili, backlink'in kaynakları ile ilgili vesaire bahsettik zaten. Kitabımızda da bahsediyoruz. Backlink'in kaynağı örneğin hep diyoruz, mesela burada dizinlere değinmek istiyorum. İşte DMOZ, Yahoo ve Yandex dizinini kenara bırakırsak örneğin çok kaliteli yabancı dizinler var. Link farm olmamış, link çöplüğüne dönmemiş ama yabancı, yani İngilizce, Almanca vesaire bir dili var. Ve biz hep ne diyoruz? SEO'da ne önemli? Sunucunuz Türkiye'de yer alsın, işte domaininiz Türkçe olsun, içeriğiniz zaten düzgün bir Türkçe kullanın vesaire derken git yabancı dizinden backlink al. Bu çok da mantıklı olmuyor. DMOZ'dan vesaire dediğim gibi bahsetmiyorum. Bunlar zaten Türkçe. Ama mesela onun dışında bazı Türk dizinler var ki maalesef işte kullanılacak Türk dizinler çok az. Kaliteli olarak. Birçoğu link çöplüğü. Sahibi bile siteyi yani belki 2-3 günde bir giriyor siteye. O açıdan bazı uzun yıllardır olan, orada backlinkinizin bulunması size faydalı olabilecek dizinler var. Bunlardan neden bahsediyorum? Çünkü backlink, gerçekten kaliteli backlink bulmak zor. Gerçekten zor. Link çaprazlama vesaire gibi imkanlarla alabileceğiniz linkler genelde çok da kaliteli olmayabilir. O açıdan arama dizinlerini kullanabiliriz. Bir de arama dizini tamam çok link dağıtıyor. Her yeri link, link çöplüğü gibi görünebilir ama mesela örneğin biz bir turizmle alakalı bir sitemiz olsun. Bize daima yani kendi sitemizle ilgili alakalı diğer sitelerin bulunduğu sayfadan link gelecek. Yani ne diyoruz? Backlink kaynağı önemli, bu açıdan önemli. Ne diyoruz? Backlink kaynağındaki anahtar kelime yoğunluğu önemli, bu açıdan önemli. Örneğin ben eğlence merkeziyle ilgili bir siteyim. Burada yer alacağım. Ve diğer sitelerle birlikte aynı yerden link alacağım. Genelde no follow olur. Bu da doğaldır, olsun. Bu da şey değildir. Genelde hep do follow olsun, do follow. Tabii do follow olsun ama örneğin araçlarda da yer alır. Örneğin 400 linkiniz var. 382 do follow, pardon 380 tanesi do follow, 20 tanesi no follow. Bu normal değil. Ve Google bunu da normal bulmadığını zaten belirtiyor ve bununla da ilgili güncellemeleriyle Yani bunun doğru olmadığını kendi blogundan da duyuruyor zaten. O açıdan nofollow olmasa sıkıntı yok. Hatta yani dofollow'unuz çoksa bazı dofollow'ları da reddedebilirsiniz. Ki bu reddetmeleri de geçeceğiz. Yani dizinleri kullanın özetle. Ve bloglar. Sitemizde de bahsettik. Blog çok önemli. Kendi bloglarınızı oluşturabilir. İşte bunlara paravan siteler dahil, o paravan bloglar denebilir. Bunlar dahil olabilir. Hem blogunuz olmuş olur, hem de bu blogdan sitenize backlink alırsınız. Hem kaliteli backlink alırsınız. Hem de içeriğinizle alakalı backlink alırsınız. Hem de doğal bir gidişat belirlerseniz doğal ve kalıcı olur. Yani kalıcı backlink çok önemli. Ömürlük denen. Zaten backlink'in yani ben oluşturmuşum siteyi, sitenin bütün yönetimi bende. Backlink'in silinmesi gibi bir şey yok. Ve bu çok önemli. Backlink tabiri caizse yıllandıkça değerlenir. Yani orada yıllarca durdukça backlink önem kazanır. O açıdan blog önemlidir. Diğer başka bloglardan da alabilirsiniz. Hatta büyük bir haber sitesinden veya konunuz örneğin sağlıkla ilgili bir siteniz varsa ve bir sağlık haberleri yayınlayan bir iyi bir hite sahip olan bir siteden ve kaliteli bir siteden link almanız oldukça zor olur. Ama kaliteli ve direkt sizle alakalı, konunuzla alakalı, anahtar kelimelerinizle alakalı bir siteden, blogdan link almanız, backlink almanız daha kolay olur. Çeşitli anlaşmalar yapılabilir. O açıdan blogları önemseyelim. En çok, kendi bloglarımızı kurarken de en çok kullanılan WordPress'tir, Blogger'dır, Weebly, Blogcu'dur veya daha birçok da vardır ama hatta en çok kullanılan WordPress ve Blogger'dır. Onlardan kendi blogumuzu oluşturmaya görelim. Bunları detaylıca anlattık ama tekrar yani buradan da pratik bir şekilde göstereyim. Bu arada değinmemiz gereken bazı şey var. Hani dışarıdan da alabilirsiniz dedik bloğu ama blogda önemli bir detay vardır. Alakasız bloglardan link almayın. Almayın yani. Blog ne kadar kaliteli olursa olsun almayın. Ve bloğu da çok abartmamak lazım. Ayrıca diğer bir önemli şey de yeni bloğunuzu oluşturun. Daha 3-4 giriş yaptınız, içerik girdiniz. Hemen oradan link almaya başlamayın. O biraz tabiri caizse yıllansın, biraz şey olsun. Ve aynı linkten, aynı domainden daima link kasıp durmayın. Yani örneğin işte bir tane domain olur, bir blog oluşturdunuz. Daima oradan sitenize böyle her gün üçer beşer böyle link geliyor. Bu doğru bir şey değil. Her şeyi doğal bir şekilde yapmaya, doğal olmak çok önemli. Hep zaten kitapta da var. Doğal olalım. WordPress.com'a giriyoruz. Zaten hemen web sitesi oluştur diyor.
Giriyoruz. Kitabımız diyorum. Sitemiz ne ile ilgili olacak? Örneğin teknolojiyle. Hangi şablonu seçmek istiyorsun diyor. Bu şablonu seçmek istiyoruz. Bize ona uygun temalar veriyor. Ve bunu seçiyoruz. Diyor ki bize bir tane domain söyle diyor. Yani sitenin adını söyle. Harika teknolojiler diyelim. Yok diyor. Şu anda harika teknolojiler WordPress.com alan adını veriyor bize. Bu da şu anda boşta diyor. Alabilirsin diyor. Bunun da dışında bunun com'u vesaire diğer olan domainleri de isterseniz alabilirsiniz. Parayla satıyor. Bunu da alabilirsiniz. Biz WordPress.com alıyoruz. Burada yine farklı özellikleri bize sunuyor. İşte WordPress reklamlarını kaldır, sitenden para kazan, video press desteği, canlı kurslara katıl, gelişmiş SEO'yu da eklentisinde verelim diyor. Ama biz bunlar da ücretli, işte aylık olarak 24 dolardan diyor veya 2 dolardan. Biz buraya daha önceden kaydolmuştuk. Ben böyle bir size göstermek için bir kayıt yapmıştım. Pardon, şimdi oturum açalım diyoruz. Eğer oluşturmasını, yani önceden de yoksa oradan hemen çok hızlı bir şekilde kayıt oluşturabiliyorsunuz. Ve kayıt oluyoruz ve şimdi bize bu domain ile ilgili bloğu hemen kuracak. Ve tamamdır. Ve harikateknolojiler.wordpress.com artık bizim. Gördüğünüz gibi. Ve buradan da ilk yazımızı yazabiliriz. Merhaba. Her zaman da bu olur zaten. Merhaba dünya diyelim. Ve yayınla diyelim. Ve yayınlandı. Ve burada. Hepsi bu kadar. Görsel ekleyebilir, site başlığını değiştirebilir. Hepsini buradan yapabiliriz. Kategoriler oluşturabilir. Örneğin teknoloji mesela ne diyelim? 4.5G teknolojisi diyelim. Bir kategori oluşturalım. Tamamdır. Yazımızı bunun içine atalım gibi. Hatta mesela güncelleyelim ve 4.5G kategorisine, 4.5G teknolojisine atmış olduk yazımızı da. Yazıyı görüntüle diyelim.
Bakın gördüğünüz gibi. Ben burada harika sanat olarak yazar olarak belirtmiştim. Hepsi bu kadar. Bunun gibi bloglar kurup bloglarınızı az önce görünen temaya da getirmek çok kolay. O temaya da getirebilirsiniz. Sayfa ekle diyor. Sayfa ekleyebilir. Yeni yazılar ekleyebilir. Sayfa adını değiştirebilir. Bütün çalışmaları buradan çok kolay bir şekilde yapabilir. Site başlığını işte teknoloji burada yapalım. Buraya bir tane site sloganı yazılabilir. Bütün ayarları da zaten değiştirebilir. Aynı ayarları kullanabiliriz. Özel bir adres zaten burada yeni bir domain eklemenizi istiyor. Yine burada sayfa ekle, sayfa çıkar, temayı özelleştir, temayı değiştir, menüleri değiştir. Bunların hepsini WordPress.com'dan kolaylıkla yapabilirsiniz.